Düğünü olan arkadaşlara hayırlı uğurlu olsun. Mesut bahtiyar olsunlar. Anne babaların gözü aydın. yirmi dört Ekim Pazar günü değerli arkadaşlar, Antalya'da Kepez Kent Meydanı'nda demokrasiye çağrı mitingimiz var. Dediler ki Kumluca'dan en az bin kişi katılır. Ben de dedim bin az, bin beş yüz iki bin olsun. Kaç olur sizce? Ne kadar katılırsınız?
beş bin.
Evet değerli arkadaşlar, eş genel başkanımız Mithat Sancar'ın katılacağı şu anda Antalya'da beş tane vekilimiz, M Y K üyelerimiz, parti meclisimizin tamamının sokakta, seralarda, iş yerlerinde, meydanlarda, pazar yerlerinde çalışma yaptığı bir haftadan fazladır bütün demokratik kitle örgütlerini ziyaret edip mitingimize davet ettiğimiz bir çalışma var. Buraya hem düğününüze hayırlı uğurlu olsun demek hem de mitingimize davet etmek için geldik. Demokrasiye çağrı, eşitlik, özgürlük, adalet için çağrıdır. Demokrasiye çağrı, haksız, hukuksuz yere hapishanelerde tutulan önceki dönem eş genel başkanlarımız Selahattin Demirtaş, Figen Yüksekdağ, vekillerimiz Gülten Kışanak, Sabahat Tuncel, Aysel Tuğluk, efendim Selçuk Mızraklı, İdris Baluken arkadaşlarımızın rehinelikten kurtulması, serbest bırakılması, Kürt Halk Önderi üzerindeki tecridin kırılması, demokrasiye, eşitliğe, özgürlüğe, insan haklarına dair bir yaşamın oluşması, pahalılık, işsizlik. Şimdi burada Antalya'da, Kumluca'da iki temel şey var. Bir, tarım işçileri, iki, turizm işçileri. Tarım emekçiliği, turizm emekçiliği. İnsanlar kışın sel vuruyor, yel vuruyor, kasırga vuruyor, hortum vuruyor seralarda ve ürününün değerini alamama gibi bir durum var. Turizme dair aynı şekilde. Değerli arkadaşlar, bu hükümetin yaptığı bir değil iki değil, dolar bugün on lirayı buldu, on lirayı. Ve doların on lirayı bulması yaşamı her anlamda etkiliyor. İğneden ipliğe, akaryakıttan market alışverişine kadar her şeyi etkiliyor. Giden yurttaşın cebinden gidiyor, sizin cebinizden gidiyor. Bu ülkede insanların hala dili yasak, inancı yasak. Bu ülkede hala Kürt halkının çok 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 büyük sorunları var. Bu sorunları görmezden gelen bir hükümet var.
Yalan söyleyen, dolandırıcılık yapan bir anlayış var. Buna karşı demokrasiyi, eşitliği, özgürlüğü sağlamak için yegane güç halktır. Sizlersiniz, bizleriz. Bizim birlikte el ele vererek, düşünce ortaklığı, duygu ortaklığı yaparak meydanlarda, yolda, yolakta, sokakta demokrasi, insan hakları ve özgürlükler talebimizi yükseltmemiz, aynı zamanda yolsuzluğa, yoksulluğa, işsizliğe, ürünümüzün para etmemesine karşı mücadele etmemiz gerekiyor. O nedenle yirmi dört Ekim Demokrasiye Çağrı Mitingi hem ekonomik, hem sosyal, hem kültürel, hem siyasi bir etkinliktir. Sizin orada bulunmanız size de bir şey katacak, bize de bir şey katacak. Bunu lütfen esirgemeyin. Pazar gününüzü ayırın. Saat birde Kepez Kent Meydanı'nda buluşalım.